Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cop Duty oyununun arkadaşlar 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir arabayla oynayacağız arkadaşlar. Ama sonradan değiştireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Her neyse, videomuza başlamadan önce kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi ise videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Videomuza şu anda oyuna başlamış bulunmaktayız. Bakın, aracın böyle bazı yerlerini değiştirdim. Mesela tekerleklerini, sonra ne bileyim sirenini filan değiştirdim. Bunları da şu garaja girince görüyorsunuz. Şimdi bununla bir tane yapayım. Şöyle. Hadi bakalım. Ne araba yakalayacağız lan? Şimdi biz bir kere bununla yapacağız. Bununla bir görev yapacağız. Sonrasında ise arkadaşlar diğer bizim bir tane jip arabası var. Ona geçiş yapacağız. Nerede lan bu? Oha, anasının gözü. Arkadaşlar bu görevde ben çok kötüyüm. Çünkü arkadaşlar adam bildiğin gidiyor. Bak ben burada kaldım. Lan suya gittim. Suya gittim. Saniye lan. Aha. Burada kaldım ben. Ne olacak şimdi? Bir saniye arkadaşlar. Bunu baştan başlatmamız lazım. Ben ne bileyim oradan gideceğimizi, Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar, baştan. Ne oldu? He, falan filan. O zaman arkadaşlar biz diğer arabamıza mı geçelim? Ne yapalım? Direkt. Arkadaşlar hastaneden çıktık. Vallahi arkadaşlar hastaneden çıkalım ya. Allah. Arkadaşlar iyileştik birazcık. Çünkü suya girdik yani o kadar, değil mi? O kadar girdik yani. Böyle. Böylece arabamız da düzeldi, biz de düzeldik. Ben niye hastanelik oldum onu da bilmiyorum. Ama galiba boğulduk galiba, öyle de olabilir. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Ne mi aynı görevler? Oğlum artık var ya. Ha yok yok değilmiş. Bu başka bir şey. Bakın dakikalı bir şey bu. Bu başka bir şey. Bir saniye. Şuradan şöyle bir.
Şöyle ulan bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bu ne lan? Nerede? Şimdi oraya dönüyor. Aha bu mu? Uy, 76 canı kaldı. Gel lan buraya. Şöyle. La oğlum gel lan buraya. Oğlum şimdi seni yedim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Lan. Lan o öldü. Oğlum sen öldün. Oğlum bu ölmüyor. Ölsene oğlum. Lan araba kaçmış gitmiş lan. Oğlum araç kaçmış gitmiş. Aha gördüm. Tamam. Geliyorum lan, gel lan buraya. Şimdi. Oo. Gelin lan. Adamsanız tek gelin lan. Öyle olmuyor. Hadi bakalım. Ha, şu here var ya şu. Habire vuruyor. Bir de hayvan gibi vuruyor. Ulan kendin yetmiyorsun. Bir de karşılı karşılı vuruyor ya. Hayvan herif. 21 oldu. Neredesin lan? Heh. Bir tane daha 12. Şu an 8. Şöyle 2. Gel lan buraya. Ve işte bu. Ha, bir şey oldu bir saniye. Bir şey oldu arkadaşlar. Reklam mı? Bir şey oldu. Reklam. Tam görevi bitirdik arkadaşlar. Aa, ama job failed diyor. Ulan neyin de görev tamamlanamadı diyor, ben anlamıyorum ya. Ne oluyor? Benzin daha var. Sonra ne bileyim araç sağlam yani. Sadece tampon biraz kötü o kadar. Ondan da bir şey demiyor yani. İngilizcesi iyi olanlar çevirsin. Ya ben de çeviririm çeviriden. Bir bakarız belki arkadaşlar. Hadi bakalım. Böyle dolaşıyoruz. Oğlum bir dur da arabayı değiştirek lan. Hemen görevi veriyor anasını satayım. Ne oluyor? Aha tamam. Tamam geliyorum abi, geliyorum. Buralar bizim zaten tezgahımız. Tezgah lan bu. Ay Allah seni bildiği gibi yapmasın. Şuraya çıkamıyoruz mu? Çıktık. Geldim. Ne yapıyorsun lan orada? Vallahi 58 canla da böyle oynayacağız da nereden vuruyor bu mal? Sen mal mısın? Kardeşim. Oha! Oğlum ne yapıyorsun? Şöyle bir bakayım. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Harbiden salak bunlar he. Bak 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 bak. Hayvanlara bak, bir de ikili ikili vuruyorlar. Bak. Lan 2 saattir de ölmüyor. İşte bu. Başka var mı lan? Adamsanız tek gelirsiniz. Canım çok az ya. Abi canım hemen bitiyor abi, ben ne yapayım? Oğlum niye değmiyor? Ya öf, bir sen çıktın şimdi ya. Zaten tam da denk getiremiyorum. Bir de sen çıktın ya. Ulan 6 canım kaldı ya. Deli misiniz? Zır deli misiniz? Hiçbir şey anlamadım abi. Aha bir canım kaldı. Ya abi Allah aşkına canım çok az ya. Canım çok az abi ya. Hemen de reklam. Arkadaşlar canım çok az ya. Hiçbir şey de yapamıyoruz. Ulan yeni silah alayım lan. Yeter artık ya, ben bıktım bu silahtan he. Vallahi arkadaşlar. Vallahi elimi korkak alıştıramam. Artık Uzi'yi alacağım bak. Uzi'yi alayım. Bak alayım. Aldım gitti vallahi. Artık Uzi'm var arkadaşlar. Evet, Uzi'm var. Şimdi ben şu arabayı bir değiştireyim. Ben bu arabayı bir değiştireyim. Şuradan main menü diyelim. Bir arabayı bir değiştirelim. Benim bir tane jipim var arkadaşlar. Bakın jip aldım. Size göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar. Heh. Heh, bakın bu. Bu arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Bu araba sapasağlam. Çünkü hiç kullanmadım daha. Şöyle. Şurada bir modifiye etmeye çalışalım bakalım. Baksanıza burada böyle tekerlekler falan var. Bunlar paramız yetmiyor galiba. Çünkü paramız az, neyse böyle çıkar zaten, bir şey olmaz. Leave building diyelim. Hı. Çıktık. Hadi bakalım. Artık canımız yüksek. 100. Full yani. Böyle olsun daha iyi. Değil mi arkadaşlar?
Oha be, çok uzakta. Dur oğlum dur. Geliyorum hemen. Hemen geliyorum şöyle. Hadi bakalım. Ulan jiple de pek oynanmıyor anasını satayım ama gene yani fena da değil. Güzel araç yani. Biraz dayanıklı olabilir belki. Şöyle arkadaşlar. Heh tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle lan benim silahım yok. Oğlum ben Uzi'yi seçmemiş miydim lan? Uzi nerede? Heh Uzi burada. Şimdi tarayacağım oğlum hepinizi. Ne oldu lan? Şimdi şuraya geçelim. Ya buraya sonra. Tamam. Burada ne var arkadaşlar bir bakalım. Şöyle ben bu görevi çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle tarayalım. Gel lan buraya. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradakini şöyle bakalım. Neredesin lan? Onlara sakın dokunma. Bak. Hemen vur zaten. Oğlum değmiyor lan. Heh, işte bu kadar basit. Görev tamamlandı arkadaşlar. Yine reklam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi görevi bitirmiş bulunmaktayız. Bu ne lan? Yok be aman. Bonusa gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bence güzel bir video oldu. Ama tabi bazen aksilik de çıktı. Bu neymiş? Kim Enter Building diyelim. He, bu silah deneme yeri. Burayı boş verin arkadaşlar. Çıkalım gidelim ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bence keyifli bir video oldu ama bazen aksaklıklar da yaşandı. Ama olur böyle. Her neyse, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.